Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün çok güzel bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar P S G Mike videosu çekiyorum. Aslında arkadaşlar bu video biraz daha ilginç bir video. Normalde ben bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Ama videonun başı silinmiş, yani ortalama ilk üç dakikası silinmiş arkadaşlar. Ama ben yine de bu videoyu göndereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce ben bu videoyu montaj yapacağım. Eğer ki montajı beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise videoya geçelim. Sakın ölme, sakın ölme. Sakın, sakın, sakın. Tam çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ve golümü de çaktım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şuradan abi sesi de açayım az. Arkadaşlar ilk maçı kazandık. Bu maçı da kazansak oluyor abi. Umarım kazanırız hatta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurmuşum. Şimdi videoya devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar ilk maçı kazandık. Bir maç daha kazansak P S G Mike'ı alıyoruz. üç defa yenilme hakkımız var. Bence rahatlıkla alırız. Şimdi arkadaşlar maç başladı. Yani bu maçı yenilsek bile yani yine de alırız bence arkadaşlar. Bu arada e, P S G Mike'ı alırsak arkadaşlar yüksek ihtimalle alacağız. P S G Mike'de bir oynayacağım arkadaşlar. İnşallah bu son maçımız olur. Evet abi. Ben şeyi bassam. Şu an adam, adamlara hiçbir kimse vuramadım. Şimdi vurdum. Çok heyecanlıyım abi ve iyi oynuyorlar. Şu an ben pek gücümü gösteremedim. Canımızı çaldık. Güzel sıkıştırdık. Ve bum. Bum. Hadi abi gol olsun ya. Ya abi ya. Of. Golü atamadık. Şimdi onlar bastıracak. Şimdi. Abi, bir gol atsak hemen defansa geçeceğim. Defansa geçeceğiz. Umarım alırız. Şuraya ulti atacağım bir de. Can basacağım. Aksesuar da alıyoruz. Oradan mıymış? Yok. Abim hayatta oradan gol atamaz. Ultisi bağlı. Boşa gitmeseydi. Ya on dört canla kalma ya. Gözünü seveyim. Ultiyi de yanlış attım. Tam güzel. Hamza onu öldürdü. Adamsınız. Şunu şuraya alacağım. Onu da aldım. Abi at. Ya ama ya. Abi atarsın şu golü ne olur. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu maçı almak istiyorum. Şu an arkadaşlar hep biz atak yapıyoruz. Onlar daha doğru düzgün atak yapamadı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Onu da al Hamza. Babalar gibi ama artık gol gelsin. Hala oradalar. Abi birini öldürüyoruz, diğeri geliyor. Vallahi ben böyle bir iş görmedim ya. Aksesuarlarım da bitti. Şu an dediğimi şaşırdım.
Abi otuz bir saniye kaldı. Hadi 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 hadi. Ve ama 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 abi şaka gibi ya. Şansı gel ya. Bu arada salak gidip bayrağı yanlış yıldız gücünü almış. Uzatmaları geçecek sanırım. Abi uzatmalarda kim alır bilmiyorum ama hep biz atak yapıyoruz. Yüksek ihtimalle uzatmalarda biz alırız bence. Of çok güzel öldürdü. Hayır o gol olmasın. Ay korktum bir an ya. Korktum bir an. Vallahi da korktum ve öldüm ama sıkıntı var mı bilmiyorum. Çok güzel. Hadi beyler gol atın artık. Atın şunu. Abi çok heyecanlandım. Aa. Aa. Lan ama var ya birini öldürüyor. Zehri doğuyor. İki saattir biz atak yapıyoruz. Bu maç Allah gözünü seveyim. Abi atarsın golü. Ve gol! Oh! İşte bu. Yıldız oyuncu Hamza olmuş ve diyor ki mücadele kazanıldı. Tebrikler. P S G Cup iki bin yirmi bir başarıyla tamamlanıldı. Başarırız kardeş. Evet, tebrikler. P S G Cup iki bin yirmi bir başarıyla tamamlandı. P S G Mike kostümünü kazandın. Al dedim ve P S G Mike. Arkadaşlar zaten yeni kostüm ve yeni karakter ekranı da var. Çok güzel oldu. Gerçekten de çok güzel bir kostüm bence. Harika. Arkadaşlar bununla da şuradan abi arkadaşlarım da seçmiş. P S G Mike'de bir el oynayacağım. Bunu Bellboy Mike, bu da P S G Mike. Şimdi arkadaşlar abimi çağıracağım. Hamza'yı atacağım. Şuradan bir el oynayalım. Abi başka karakter seçsen şuradan Edgar'ını seç abi. Arkadaşlar bu arada abim de Byron yaptı. yirmi beşte. Arkadaşlar bana sorarsanız Bellboy Mike mi yoksa P S G Mike mi? Yani Bellboy Mike de güzel kostüm. Ee, şey de güzel. Bu P S G Mike de aşırı güzel. Bana göre P S G Mike bir tık daha güzel gibi ama bu maçta arkadaşlar yani P S G Mike'ın yine ne kadar güzel olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu arada e, Mike'ı da maxlamam az kaldı. Abim de mutlu. Arkadaşlar çok basit bir şekilde tamamladık. Ya basit olacağını düşünüyordum da yine iki üç yenilgi falan alacağımı düşünüyordum. Çok güzel oldu bu ama şu an maç biraz kötü gidiyor arkadaşlar. Bu arada neyse onu videonun sonunda söyleyecektim. Vay sen de P S G Mike'sin ama ben daha proyum. Saçmalama keyif. Abi keşke var ya yıldız gücü olsaydı da rahat alırdım onu. Aksesuar basarım. Şimdi ultisini ben daha az önce tam arar göremedim ama bildiğim kadarıyla şey Koç Mike de aynı ulti.
Kanka sen biraz oynamıyor musun sence? Aa, abi ama aga ya. Bence bir elde aynı. Keşke yenilme animasyonu görseydim. Tekrar verdim. Arkadaşlar şimdi iyi oynayacağız. Eksi değildik. Yani biraz koydu. Şimdi abi. İyisin abi. Adamsın. Ama orada güzel gol goldü bence arkadaşlar. Şurası aksesuar. Olmadı. Abi özür dilerim. Affet beni. Niye kızıyorsun ki bana? Şimdi benim üzerime atlamazsa ben kırarım. Ve atlamadı. Abi şu an ben pusacağım. Abim orada kesin ölecek. Ve öldü. İyi ki de kaçıyorum. İyi ki de şu an kaçıyorum. Ha, burada bir tane kutucuk var. Abimi bekleyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Tabii ki de bekleyeceğim arkadaşlar. Ama ben dayanamıyorum artık, almak istiyorum arkadaşlar. Yani dayanamıyordum. Abi ne kızıyorsun ki bana? Dayanamadım, canım çekmiş. Arkadaşlar şimdi bakalım kostüm atış animasyonu aynı. Yani arkadaşlar şu an ben düşünüyorum ki hani Koç Mike'ı alan kişiler böyle şey bu kostüm gelmeden önce bence Supercell'i bayağı bir sövmüştür. Çünkü arkadaşlar yani neredeyse birbirleriyle aynı. Yani Koç Mike alan kişiler yüz elli taşı yani boşa bence. Eğer ki Koç e, Bellboy P S G Mike'ı tamamlamışlarsa. Arkadaşlar yani ben eğer giderse otuz taş hak alacaktım. Ama o bile olmadı. Dayı sen bana ne hakta atlıyorsun ya. Şimdi ultisini görüyoruz. Umarım burada biri vardır. Vallahi varmış ha. <laughs> Dayı. İyisin. Dayı. Ne güzel öldün öyle ya. Dayı. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar çok güzel bir video oldu bence. Bir defa beşinci olduk ama bir sefer de winimizi göz konuşturduk. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Niyeyse şu an oyun biraz kasıyor. Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar niye video, video atamıyorum diye sorarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar sınav haftası geldi. O yüzden de arkadaşlar sınavlarımı çalışıyorum. Derslerimi çalışıyorum. Abim de bu arada P S G M kaldı. O yüzden arkadaşlar videoları çekemiyorum. Video çekecek vaktim olmuyor. Hatta oyunu bile oynayamıyorum. O yüzden arkadaşlar haftaya sınav haftası olduğu için bence bir video atarım haftaya arkadaşlar. Ama haftaya değil ondan sonraki hafta arkadaşlar video atmaya başlıyorum. Yani arkadaşlar iki hafta sonra çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Sabredin abi, çok güzel videolar gelecek. Bekleyin ve arkadaşlar dediğim gibi video benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorumları da montaj yapacağım bu videoya. Montajı beğendi, beğendiniz mi beğenmediniz mi yazın. Sonra P S G Mike güzel mi falan arkadaşlar yorumları yaldırın. Görüşürüz.